Ya da yeter bu kadar.
Ama şey ye. Tabağın bakayım.
Değil.
Tabağın. Aa, çok ayıp.
Yiğit iyisin.
Üzülürüm. Hayır, sen yiyeceksin. Yiğit yedi. Lütfen.
Ben çok doydum. Tamam. Doydum. Su içeceğim.
Ama ye birazcık. Sonra içersin.
Tamam.
Çok ısır da arkasından ısırıyorsun, sert yerinden. Dökme, ters çevirme. Düzgün tut böyle elinde. Şöyle tut, şöyle bak.
Ters.
Çok güzel bak. Hah. Hayır, hayır. Hayır, böyle tutacaksın. Böyle. Alttan tut elini, aç avucunu. Avucunu aç. Heh, böyle.
Birisi çocuğu.